Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Arkamızda da yeni seyircilerimiz var. <laughs> Şimdi öyle bir seyredecekler ki bizi. Oo, anlatamam. Çok kötü indiler arkadaşlar. Bunlara çok rahat duracağız. Bak hepsi dışarıda koşuyor. Şuradan bir D P buldum. Teker teker avlayacağız. Aşağıdakiler bir şeyler bulmuş da. Tamam, arabadakiler indi. O da baygın. Şarjörümüzü değiştirelim. Killerimiz çalınacak muhtemelen. Ulan şunu bari çalmasalardı ya. Onu kaldıracaklar. Arkadaşlar biraz loot yapalım isterseniz. Çünkü bayağı sıkıntı olacak. Önümde de adam var. Ulan sen ne ara geldin oraya? Kuru fasulye iki buçuk lira. Geliyor. Lan kaçmayın. Diğerlerini de oynayacağım da abi sol vurmaz inşallah ya. Tamam, o da baygın. Major. U M P'yi ver. Bir tane daha geliyor. Karşıya geçemeyiz. Fasulye fasulye fasulye. Nereye gittin? Ulan bak gitme. Kil çaldırmayalım, kil çaldırmayalım. Önemli işler. Biri önümde de abi, arkada oyuncak gibi duruyor biraz. Şunları at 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 at. Arkadaşlar şu an iyiyiz. Biraz sabırlı olursak oraya da oynarız. Şu duvardan oynayacağım. Burası güzel ya. Bir dakika, gafil avlayacağım. Ay kalabalık. Baygın. Varsa başka getirsin kendisini. Aa! Solda geldi. Oo! Başka takım geldi. Dur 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 dur. Aa, geliyor. Lan öbürü geldi. Hayır hayır hayır. Oo arkadaşlar ölmedik. Bu saatten sonra öldüremezler. Yalnız U M P'de mermi bitti ya.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu adamlar beni biliyor ha. Ama bilmek demek beni vurabilmek demek değildir. Şöyle bize loot lazım biraz. Tamam, burayı lootlarız. Ulan hala şu şeyi getirmediler ya. Ben getirirler diye düşünüyordum arkadaşlar da. Bölgede kaç kişi olduğunu hala göremiyoruz. Çok canımı sıkıyor ya. Vallahi çok canımı sıkıyor. Aşırı pusucu var. Oraya ben tekrar uçacağım. O adamları darlayabiliriz. Hala bende yerleri ayrı. Onları vuracağız. Oh, gördüm. Tamam, biri solda. Bir tane sağda var. Oh. Ulan sen ne yapıyorsun orada? Allah. Wow, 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 wow. Sakin. Sakin. Kaşınma. Onu da gördüm. Yalnız şu soldaki oynayacak gibi ya. Ah. Yapma, kaçırdık. Bir dakika, ona uçacağım. Ya bu uçma çok keyifli değil mi? Allah, dur dur dur. Gene yanlış tıkladım. Baygın. İki kişiler. Molotof atacağım. Ver molotofu. Yan bakayım kardeşim sen. Hadi bakayım. Dön şimdi lobiye. Arkadaşlarına selam söyle. Yalnız bunlar tekrar doğacak değil mi? O da öyle bir muhabbet de vardı. Oh arkadaşlar. Çok iyi geldik. Şu an sekiz kilimiz var. Yani şuradaki adam ne yapacak onu bilmiyorum. Bize bir tane M dört lazım. Bunda yok. Aa gidiyor. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Vururuz vururuz vururuz. Ah be. Ah M dört. Tamam. Şu an lootumuz çok iyi. Bu arada o adam muhtemelen arkadaşlarını kaldırmaya gidiyor ha. Bak bu ölenler muhtemelen onun arkadaşı. Bu arabadakiler canlanma kartı alamamıştır. O yüzden onları kaldıracak. Ya öyle tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur. Burada kaldırma yeri var zaten bir tane. Yoksa niye buraya gitsin abi? Alan dışı burası. Bakalım kaldırdıysa vururuz. Aha vallahi kaldırmış. <laughs> Ulan ulan. Bir dakika. Şunu vuracağım.
Çekerim çekerim. Ulan onu, onu çekmem lazım. Ah be, ah be. Çekemedik. Arkadaşlar direkt oynayalım. Onların çatısına çıkabiliriz uçarak. Bakıyor galiba. Ay bakıyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan. Lan hayır. Uçacağım. Geliyorum. Allah. Yanlış yere düştüm. Tamam, buraya ineceğim. Aha. Ne yapıyorsun lan? Mustafa. Ha? Son bir kaldı. Çok iyisin Diewro. Sakin ol. Sen bu fight'ı alırsın. Aşağıda galiba tutuyor. Arkadaşı tutuyor. Kutu arkası. Hadi lan. Arkadaşlar. Bunların bir tane de arkadaşı vardır da. Kim bilir nerede şu an. Onu bulamayız. Ama güzel temizledik. bir vs üç. M yirmi dört mü? Alalım bak, sekiz x de var. Bence gider. Bence çok güzel gider. Şu an sniper havası var. Şöyle bir tane lazer alacağım. Aynen. Okey. Buradan çıkacağım abi. Şuna da bakayım hemen. Oo. Sebze fasulyesi varmış. Bak çok işimize yarıyor. Şu radarı açalım. Topları toplayacağız. yedi tane top alıp yine Key'i güçlendireceğiz. Yalnız çok kastı. Ne oldu bir anda? Aha. Lan lan lan. Bir dakika. Kalabalık. Bu ne? Bunu vurmayacağım. Açıktan koşan olursa onu indiririz. Çünkü bu şu an bizi sıkıntıya sokacak. Bak solda var, ortada var, bir de sağda var. Artık hangisi açıktan koşarsa. O bir hangara gitmiş. Soldakini indireceğim. O açıktan gelecek gibi. Sağ vurmazsa. Tamam, şunu da indireceğim.
Hayırdır kardeş? Tamam. Son iki kaldı. Ya abi hangarda da vardı ya, bir dakika. Önce şu hangara bakalım arkadaşlar. Biri de aynen pembeye çıktı. Güzel. Şu an birinin yerini biliyoruz. Diğeri de sağ taraftaydı. Abi bunlara ne yapsak ki? Bence var ya biz kaleyi içeriden fethedelim. Şöyle uçalım. Bu adamların geldiği yöne gideceğim arkadaşlar. Orada bayağı bir çatı var çünkü. Şöyle. Allah! Lan bitti. Hayır. Pembedeki sıkıyor. Aa yapma. Hadi bir daha. He, hadi. Göster lan hadi. Ah be. Nasıl be? Onun ölmesi lazımdı. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Onları çok rahat alırız diye düşünüyorum. Aa yakında. Nerede? Abi şu yakına bomba atsam güzel olacak. Adam attı ya. Ulan ben atacaktım ya. Hiç duymadım var ya sesini. on dört kill çöpe gitti şu an. İntikam da alamayız. Çok uzaktalar. Neyse. Aha, uçma da bulduk. Lootumuz güzel abi. Şu an rush'a gidebiliriz. Ben o adamları vururum bu arada. Bir dakika. Ulan bu ne alaka? Çatıya uçacağım. Uhu. Hadi bakayım. Tek kişi. Geliyorum ule. Hadi bakayım kardeş. Şöyle yeleğine vurmayacağım da gerçi yele yeleğimiz varmış. Adamın yeleğine de vurmuşuz zaten. Oo güzel. Lootumuz on numara. Adam beş elli altı silah kullanmadı halde beş elli altı silah taşıyormuş. Olaya bak. Tamam burası güzel gibi abi şu anlık. Aha. Bak oraya drop düşmüştü. Buggy'yi bırakacağım arkadaşlar. Uçarak gidebiliriz de. Şunun elli olması lazım. Şu mavi çubuğun. kırk dörtte kaldı. Bir yükselmiyor ya. O çatıya çıkarsak hepsini indiririz. Hepsi açıkta şu an. Hadi. Ol artık elli ya ol. Tamam. Hemen çatıya alacağım. Adamlar da çıkıyor.
Gördüm. Ulan yakın var. Yapma be. Bunu geçirmememiz lazımdı. Bak koşuyor. Baygın.
I need a weapon.
Ya duyamadım ya. Ateş ederken geldi. Ah be. Abi ateş edin de duyamadım ya. Valla bunu da vurduk be. Duysaydım gittiydi bu da. Neyse. İlk başta geçirmeyecektik onu. Arkadaşlar bu maça bir tane daha maç ekliyorum. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen o maça geçelim. Bu arada üç bin iki yüz de hasarımız varmış. Çok iyi maçtı be. Aha A K var. Ver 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 ver. Oy gelenlere bak. Abi nasıl düşmedi o? Lan oğlum. Ölsenize. Arkadaşlar adamlar ölmüyor. Ulan Furkan az daha gidiyorduk ha. O U M P ver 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 ver. Adamda D B S var. Oo bayağı sıkıntı. Ulan sıkıntının adresi biziz be. Aa! Ulan hayırdır lan he? D B S'in var diye. Vuramayacağım mı sandın he? Ramiz. Oğlum. Bu memlekette bir tane Ramiz var be. Onu çekeriz. Ulan ölün be, ölün be mübarek adamlar. O da baygın, neler yapıyorum. Tam öldü. Bir tane de şurada bot koşuyor galiba da dur. Bu da ne çıktı? M G. Al abi al. M G'siz yapamam. Biri çatıma indi. Buradaki nerede abi, ne oluyor? Lan. Ya. Bizim eve baskın mı yapıyorsunuz siz? He? Ulan. Hadi artık be, öl be. Arkadaşlar güzel. Şu an iyi gidiyoruz da. M dördü almayacağım. Bu adam da M dört var galiba. Almayacağım. Biraz şöyle bir M G U M P yapalım. Aksiyonu had safhada tutalım değil mi? Bence öyle abi. Aha baygın. Bunu ben baymıştım, hatırlamıyorum. Oo bunlar evden sıkıyor. Oynarız abi dur. Hemen uçalım oraya. Lan biri burada.
Eee? Sonra kardeş. Allah düşmese miydi be? Yukarı girecektim de. Atlayacak. Ne yapıyorsun? Abi adam tam yerinde pusuyor var ya. Ulan bayağı kafam karıştı şu an. Şarjı değiştirirsem oynayabilir. Oynuyor. Yedin mi lan? He? Sazan. Sazana bak. Hemen yedi şarjı değiştir değiştirince. <laughs> Bir an konuşamadım. Ama olur böyle şeyler. Arkadaşlar şarjör sesini duyan üstünüze oynar, merak etmeyin. Çünkü M G demek üç saniye dört saniye A F K'sınız demek. Adam en mantıklısını yaptı ama. Yer mi Anadolu çocuğu be? Yemez. Şimdi burada biri vardı. Allah! Oy! Aklım çıktı lan. Oğlum çatıda ne yapıyorsun? Havada sıksaydın bari. Adama bak. Oha arkadaşlar. Vallahi görmedim ha ilk başta. Adam beni, beni niye vurmadı acaba? Çok tuhaf. Bu buraya nasıl çıkmış ya? Ha bu ölüp geri gelmiş, dur. Sarı mumya. Hadi bak. Bu çantayı sarı mumya için almıştım zaten. Abi müthiş bir şey. Ayak izimi gördüm, ben mi yanlış gördüm? Ses yoktu ama. Ne alaka lan? Bir dakika, oranın çatısına uçacağım arkadaşlar. O evde olabilir ama adam. Aha! Bir dakika. Bir tane daha ses duydum. Abi ne oluyor burada? Ne alaka ya? Şurada ses duydum. Aa, altında adam var. Abi önce şunu bir indirim. Lan. Ya botmuş ya. Abi gereksiz aksiyon yaratıyor ha. Hala ses duyuyorum bu arada. Ulan hala biri mi var burada? Yo temiz. Arkadaş olaya bak. İyice gerildim şu an.
Allah. Nereden sıktı o? Göremiyorum ki abi. Araba orada. Tamam. Arabayı gördük. Yalnız o bagiller şu tepeye almış olabilirler. O yüzden çok açık vermeyeceğim oraya. Çünkü sıkıntı yaratabilirler. Benim şu M on altılıyı görmem lazım ya. Aa, gördüm. Oy, spreye gel be. Cerrah gibi sprey attık arkadaşlar. Adam şu an amel defterini kapattı. Kendisi kapattı ha, ben değil. Kardeşim yani diğer ateş etmeyeceksin, anladın mı? Ateş edersen böyle kafana yersin mermileri. Onun arkadaşları yok galiba. Orayı bir turlayacağım. Bagiller arkadaş olabilir arkadaşlar. He, gördüm. Böyle diyorum nereye gitmiş? Adamın arabasını aldık bu arada. Öbür şeyi çok sevmiyorum ya. Sadece hızlanıyor ya. Bir orası güzel, sonrası iyi değil. Canlanma kartımız var. Biraz rush oynayacağım. Şöyle bir kill arttıralım ya. Canlanma kartımız varken. Oo.
Ay maşallah.
Tamam. Toki dolu. Yalnız bu nereye sıkıyor acaba? Vurabilir miyiz? altı yüz altmış aldım da. Bence var ya biz bunu dokuz yüz doksana da vururuz ha. Bence dokuz yüz doksan daha iyi. Bir dakika, üç kişi abi. Oo! Yes be. <laughs> Abi adamlar o kadar yan yana ki. Rastgele sıksan gene vurursun yani.
Allah Allah Allah.
Hemen rushlayalım. Hatta direkt uçsak mı oraya? Neyse direkt gireyim ya bug ile. Oo, oo, oo. İki takım var. İki takım var. Ver molotofu. Allah. Kardeş bak şekil yapma ha. Aa, bunlar üç kişi en az. Ya o köşeye geçiyor bak, orada molotof da atamıyorum. Aha. Abi onu çekmem lazım. Düşerek bayıldı.
Yapma be. Yapma be. Ulan bir kill için yaptığımız hataya bak ya. Adam düşerek bayıldı arkadaşlar. Dedim killini çekeyim. Ulan kill çekeceğiz diye gitti ya. Ah be. Aha bir atışı diyor. Aa, yakınımda adam var. Oraya gidebiliriz. Yani silahlarım idare eder arkadaşlar. Çok kötü değil. Tam yakın fight'tık bence. Selamünaleyküm, ben geldim. Lan. Ne yapıyorsun Mircan? Bir tane daha var. Hangarın arkası da galiba. Oğlum ne yapıyorsunuz de burada? Aynen bak M yirmi dörttü buydu galiba. Oo, loot'a bak. Beleş loot. Ver bakayım şu M yirmi dörde. Şunu kullanmayı bilenler kullansın kardeşim. Öyle sağa sola sıkmayla olmaz bu işler. M dört alacağım.
I got supplies.
Okey. on numara loot. Daha ne olsun be. Daha ne olsun. Böyle lootlarken diğer orayı vurmak kolay değil şu an. Bizim diğer adam nereye gitti? Ya bu da düşerek bayıldı, öldü. Abi olaya bak. İkidir aynı şeyi yaşıyorum. Hasarı ben veriyorum, kili oyun alıyor. <laughs> Yetti güzelim kili ya. Aa sekiz x. Arkadaş düşerek de ölmezsin ya. İnsanın kendisine saygısı olacak önce. Aha. Ulan. Hadi Allah. Lan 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 bakayım. Üüüü, spreye gel be. Ulan adamlar var ya. Ciğerini yere bıraktı direkt. O ne spreydi be. Abi o siste birileri var. Aha. Ah dur lan. Ah be. Ulan hadi bir tut artık. Aha tuttu. Vallahi vurdum. Bayılsaydı tadından yenmezdi de. Görüyorum. Abi işlemiyor ya. Aa işledi.
Neyse. Orayı salalım ya. Buggy'mize dönelim abi. Ya bu adamlar... Allah lan lan lan. Lan bu kim? Oğlum bu nereden çıktı? Kaçıyor bir de. Lan kaçma. Hadi oğlum Diewro, hadi oğlum. Ya. Çok sağ sol yaptı. Abi bu nereden çıktı? Adama bak. Sandıkların arasına yatmış ya. Oo, lootlamış bile burayı. Beni görmemiş var ya, görse yemin ediyorum yok etti daha. Avuk alalım bakalım. Belki yargıda atarız Avuk'a. Olaya bak ya. Adam beni görmemiş Allah'ta harbiden diyorum. Vay arkadaş, nasıl görmedi acaba? Çok tuhaf. Tamam, şu tepe güzel gibi abi. Lan. Tepede adam var. Nereye gitti o? Hadi yeğenim, hadi yeğenim. Çık oradan. Arkada da var abi, dur. Ben bu adamı oynayayım da vurayım hemen ya. Yoksa arada kalacağım. Buggy'yi nereye koyabilirim? Aha. Oynuyorum ya. Yapacak bir şey yok. Oğlum ne yapıyorsun burada sen ya? Amigo. Amigo Matadoro. Şimdi arkadaşlar, Rozhok bayağı bir kalabalık gibi duruyor. Abi bizde iki tane fasulye varmış. Bu adamda var mıydı fasulye ya? Aa, adam var. Tamam. Bir dakika, şunu da alacağım. Okey, lootumuz güzel. Ne alaka ya? Bu ne zamandan beri burada acaba? Araba geldi. Araba geldi. Hayır. Ben oynayınca geliyor zaten. Aynı takım bu ya. Hadi atla oradan seni vurayım. Yapma be. Yapma be. Bomba gider mi abi oraya? Çok net gider bu arada. Ver şunu, ver şunu. Geliyor lan. yüz yılın bombası. Of, çok güzel attım. Kaçtı ya, geri kaçtı. Allah. Gördüm. Aa, farklı takımmış. Oğlum ne oluyor? Yerden adam geliyor.
Tamam. Onu çekelim. Bu da farklıdır şimdi. Çaldırmayalım. Çalma çalma, ne olur çalma, dur. Hemen çekeyim şu kili. Okey. Allah lan. Onu nasıl attın onu? Arkadaşlar nereye gitsek Allah bomba geliyor. Lan öleceğim şimdi, dur. Adama bak, manyak gibi bomba atıyor. Çatıda. İkinci, üçüncü kat mı? Evet. Geliyor, molotof geliyor, kaç. Yandı yandı yandı, yüzde yüz yandı. Nasıl lan? Abi çatıya çıkacağım, dur. Geliyorum, hazırlan kardeş. Lan Ensar. Ne yapıyorsun ya? Adam da D B S sarmış. Fasulyeleri aldık. Biraz daha alacağım ya. yedi tane varmış gerçi, yeter ya. Bence yeter arkadaşlar. Zaten beş kişi kalmış. Bu fasulye bizi doyurur şu anlık. Rozhok vardı abi. Şu tepede bekleyeceğim. Onlar gelecek buraya zaten. İnşallah arkalanmam ya. Çünkü hala arkamda falan adam olabilir. Abi ben şuna bir sis atayım. En azından biraz daha rahat oynarım ya. Abi çok tedirgin oynuyorum şu an. Rozok'takiler de bir çıkmadı zaten. Aha geliyor. Oo çok kalabalık. Gelin gelin, kalabalık severiz. Şöyle bombaları adrese teslim olarak gönderiyorum. Al bakayım kardeşim. Ya yapma be. Bomba öldük ya. Abi müthiş maçtı ya. Artı yirmi dört derdi. Güzel. Güzel de. Kaç kişi bunlar? dört kişi. Abi bombaya patlamasak ama öyle bir bahane olamaz ya. Öyle bir bahane olamaz. Geç. Geç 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 geç. Hemen sonuca bakalım. Adamlar vurdu abi. Daha ne yapayım ben orada ya. Ama bence vurabilirdik be. Neyse. yirmi iki kill dört bin beş yüz iki hasarla çok güzel maçtı arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın yine on dört sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baby, let's go. Oh, baby, let's go.